Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mobile Legends'ın en gizemli hazinesini size açıklayacağım. Kendim sonradan keşfettim uzun yıllar oynamama rağmen. Bazı karakterler vardır, çok güçlüdür ama oynamaktan keyif almazsınız. Bazı karakterler vardır, gücü hem az değildir hem de çok da değildir. Ama oynarken insana bir keyif verir, heyecan verir. Görmüş olduğunuz oyunu yıllardır oynuyorum. Aslında dikkatimi çeken karakter Faramis'ti. Daha öncesinde bu karakteri e, birkaç kere denedim. Fakat e, güncellemeden önce çok saçma bir e, şeyleri vardı. Savun, savunma ve saldırıları vardı. Ama zaman içinde güncellenerek çok güzel bir kıvama gelmiş. Bunun en güzel özelliklerinden birisi son ultisi. Savaş ortamına girdiği as esnada ultisini kullandığında tüm arkadaşların ölümsüz yapıyor. Bu şu an gizemli bir hazine arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanlarda farkına varıldığında eminim ki oyunun güncellemesiyle bunun özelliklerinin biraz daha azaltılacağını düşünüyorum. Çünkü böyle karakterler vardı yani. Bilirsiniz ki Odette'nin eski halini bilenler çok iyi bilir. Bundan yaklaşık bir yıl önceki halini. Ondan sonra Leslie'yi güncelleme geldi. Ondan önce çok güzel gücü vardı. Gücü azaltıldı. Şu an kullanmıyorum yani. Ve en fazla oynadığım karakterlerden birisidir. Konuyu pek dağıtmak istemiyorum. Faramis'i gelince beyler, Faramis şu an dediğim gibi gizli bir hazine. Şu an aslında tam gücünün zirvesinin olduğu zaman çok az oynanıldığı için bazen bu oyun güncellemeleri e, diğer karakterler oynansın diye es geçilip gücü artırılabiliyor. Değerli dinleyiciler ve izleyiciler, şundan sıkılmadınız mı? Hani oyuna girdiğiniz esnada herkesin standart seçmiş olduğu bir suikastçı, ardından seçmiş olduğu bir nişancı, ardından seçmiş olduğu bir tank kitlesi var. Ne yapıyor insan ister istemez o kişilerin arasıyla kavga etmektense veyahut da rekabet edip oyunun atmosferini düşürmektense kendinize yeni bir alanlar açın. Ki şunu söyleyeyim, bu oyunun içinde yüz yüz elliye yakın karakter var. Tam olarak sayısını bilmiyorum. Ama çok güzel, e, şeyler var. Karakterler var. Sadece keşfedilmeyi bekliyor.
Farames'i yeni keşfettim. Çünkü artık sıkıldım çocuklar. Anlamak dedim, demek istediğimi çok iyi anlamışsınızdır. Her girdiğimde oyuna bir de belirli bir arkadaşınız, kitleniz yoksa bu, bu durum çok can sıkıcı oluyor. Aslında olay bir nevi şuna dönüyor. Bir stresimi atsın diye oynamış olduğunuz oyun sizi hasta ediyor. Psikolojinizi bozuyor. Küfrediyorsunuz yani. Durup dururken olduğunuz yerde, yerde çıldırmanıza sebep oluyor. Kimi böyle bilinçsiz insanlarla oynamanın kötü tarafı bu. Varsa ekibinizle oynamanızı büyük oranda tavsiye ederim. Çok zevk ve keyif alabileceğiniz bir ekip oyunu. Ayrıca bir şey, bu konuyu daha değinmek istiyorum. Her karakterin insana ayrı bir katmış olduğu özellik var. Mesela bir insana baktığınız zaman oynamış olduğu sürekli suikastçı var. Aslında o insanın kendisine, e, bir yapısı gereği yapıyor bunu. Kimi tank oynarken, kimi nişancı, kimi nişancı oynarken de kimi savaşçı oynuyor. Çok arada bir değişmeler olabiliyor ama genel olarak insan kitleleri aynı eksen etrafında dönebiliyor. Ben biraz daha kendimi dikkat ettiğim esnada büyücü, suikastçı, savaşçıyı sevmem ama gene oynarım. Tankı da severim ayrıca. Böyle aslında takıma katkı sağlayabilecek, e, elverişli olan, kullanıl-, kullanılma elverişli olan karakterleri oynamayı seviyorum. Konunun dışına çıkmayacağım diyorum. Her defasında çıkıyorum. Çünkü canımı sıkan bazı olaylar var bu oyunda. Aynı karakterleri oynayan insanlar baktığınız zaman at görüşlü, hiç o karakterin dışına çıkmayan insanlardır arkadaşlar. Onu söyleyeyim öncelikle. Baktığınız zaman aynı karakteri adam o kadar çok oynamış ki artık bıkmamıştı yani. Yeni bir arayış içinde olun. Bakın arkadaşlar, çok güzel karakterler var. Oynaması keyif veren, güçlü. Takip edin. En azından oyuna girdiğiniz esnasında bakın rakipler ne seçmiş, bunu oynayabilir miyim, yapabilir miyim diye biraz zaman aldıktan sonra oynayabiliyorsunuz. Bu konuşmam aslında bir nevi sohbet niteliğinde. Bazı sorular geliyor bana. P U B G mi yoksa Mobile Legends mi diye. Aslında arkadaşlar ikisi de benim için değerli bir oyun. Çünkü şöyle söyleyeyim, dönemsellik bir oynama zamanınız var arkadaşlar. LoL, LoL'ü fazla oynarsanız bir müddet sonra bıkıyorsunuz, araya mesafe giriyor. Bir şey bulamayınca P U B G'ye başlıyorsunuz. P U B G'yi o kadar fazla oynuyorsunuz ki ondan bıkınca tekrar LoL'e geliyorsunuz. Veyahut da başka oyunlar oynuyorsanız böyle döngü devam ediyor arkadaşlar. Bilgisayarda veyahut da P E S'te o kadar fazla oyun oynadım ki artık, e, şunun farkına varıyorsunuz. Zaman geçtikçe insan Oynadığı oyundan ziyade e, oynamış olduğu rahatlık çok önemli. Mesela şunu söyleyeyim. Telefonla oyun oynamak benim için o kadar kolay ki bir tıkla hemen girebiliyorsunuz. Ama laptopla veyahut da tabletten örnek vereyim. Arkadaşlar, tableti açmak bile benim için elimde tutmak bir müddet sonra zulüm. Ama telefonun ağırlığı, pratikliği o kadar hoşuma gidiyor ki bu P C'de, P E S'te ve tablette olan güzel oyunların ister istemez önüne geçiyor. Değerli dostlar ve izleyiciler, aslında anlatacağım o kadar çok şey vardı ki maalesef bugünlük bu kadar. Kanalıma takip edip abone olmayı unutmayın. Sizler için güzel içeriklerim bundan sonra her geçen gün daha kaliteli ve güzel olarak gelecek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Kanalıma takip edip abone olmayı unutmazsanız sevinirim.